Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kardeşim, arkadaşlar, kardeşim benim kendi kimi yırtmış, ne bileyim dayanamadı.
Oy, ben açtım. <laughs>
Açmış kendi işini. Neyse başlayalım.
Ben bir soruda
Arkadaşlar bunu telefondan arayabilirsiniz. Çünkü ben bunu şeyde aldım.
Evet. Nerede?
Yerden aldım. Migros'tan. Arkadaşlar böyle bir kitap çıktı.
Aa, elim sıkıştı. Oh.
Aa wow. Göstereyim mi arkadaşlar?
Evet, çıkar.
Göstereyim mi?
Çıkartma arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle bir çıkartma çıktı. Aa kardeşim hem bunları mı çıkardım be? Püf ne? Bu ne biçim şey ya? Burada derginin arkasına bakın arkadaşlar. Bizim kahramanlar, bizim masallar, doğanın masalları, hayatın içinden meraklı bilgi.
Açsana dergiyi bir. Neymiş? Özür dilerim arkadaşlar. Arkadaşlar fırladı tekerleğim.
Bilgin. Meraklı bilgin. <laughs> Abi bu nasıl bir tekerlek ya?
Evet.
Traktörünü nasıl yapacaksın? Arkadaşlar bu dergi biraz kafa karıştırdı.
Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Ben gitmem lazım. Hemen geleceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar. Annem bir şey yazıyor. Anneciğim. Anneciğim bak.
Arkadaşlar çocuklar bu bıçak oynamaz. Çünkü ben oynamıyorum. Sadece bunları açmak için kullanacağım. Arkadaşlar sakın sakın kullanmayın. Ben bir kere kullandığımda elim yaralandı arkadaşlar. İlahiyi tanımadığınız için maalesef. İşte. O da yapmış ama hiçbir.
Arkadaşlar durun beni bekleyin.
Arkadaşlarla konuşuyordum.
Arkadaşlar bu var ya arkadaşlar. Ben bunu bir sayfa kopardım. Arkasına bakın. Yani içinden çıktı bu arkadaşlar.
Bakayım.
Bir de arkasında ne yazıyor? Anneler gününüz kutlu olsun yazıyor. Pırıl işte. Diğer sayfa ooo maşallah. Tabii de çocuklar herkes yazıyor arkadaşlar şurada. İyi bayramlar yazıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar yine elim kaşıyacak gibi görünüyor. Söylediğim gibi.
Neyse arkadaşlar şunu koyayım.
Dediğim gibi
Ateşi kim icat etti?
Dilara'ya
Bir şey var. Arkadaşlar benim bir tane arkadaşım var. İşte onun videosunu açtı benim gibi aynı zamanda. 3 gün önce, 6, 4 gün önce, 4 gün önce,
Hey! Arkadaşlar size göstermek istiyorum. Bakın. Ben bunu elime koluma yapayım.
4 gün önce arkadaşımızla yaptık şeyleri işte. Arkadaşımızla videolar çektik işte.
Açıyorum arkadaşlar ben.
Bu çok güzel bir şey.
Arkadaşlar bir tane çıkartmayı yapıştıracağım elime.
<laughs> Yapıştırdı. Ya arkadaşlar ben size göstereceğim.
Arkadaşlar basıma bakar mısınız?
Çok komik geldi arkadaşlar size. Arkadaşlar yorumlara yazın kardeşim ne yapmış, şuna baksanıza. Birazcık da videoyu arada sırada uzatacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar devamı var burada. Neyse sonra yapıştırayım kendimi. Hey! Uy. <laughs> Ya. Bu ne? Bu ne? Hemen bakayım. Merak ediyorum.
Arkadaşlar.
Bu ne böyle?
Kardeşimin çıkarmalarına bakın. <laughs>
Bu ne böyle arkadaşlar?
Hayır arkadaşlar yani.
Arkadaşlar bu ne böyle ya?
Ay bana da böyle bir dergi çıktı. Aa, Kız Kulesi masalları. Şurada arkasında var.
Arkadaşlar suyaya bakın, buraya bakın.
Çok güzel bir.
Kaç tane kuş var? 8.
Oo, çok güzel. Var.
O arkası ne güzel arkadaşlar, bakar mısınız?
Arkadaşlar kirpiklerine kadar kocaman yerlermiş. Diye bir hikaye var işte arkadaşlar burada.
Şöyle. Kendi tarafına koyacağım, kendi tarafına.
Hikayeden sonra güzel şeyler var.
Arkadaşlar bir bakacağım şimdi.
Arkadaşlar.
Aa, bir delik varmış. Ben de bıçak yardımıyla.
Arkadaşlar. <gasps> Dur. Çocuklar bıçakla oynamaz, ben yaparım.
Tamam abla.
Ben yerleştireyim mi? Nereye yerleştireceğiz ki?
Ver.
Nereye yerleştireceğiz? Aa, onun şeyleri mi var?
Tabii ki.
Kardeşime yardım etmek zorunda kaldım. Neden mi? Çünkü kardeşim beceremedi arkadaşlar. <laughs> Aa, arkada, aa, ben bunu anladım kardeşim. Bak ne yapacakmışsın.
Bıçak yardımıyla arkadaşlar.
Bu.
Ne yapıyorsun ya bu?
Bak, bunu nereye yerleştireceğiz? Buraya mı? Tamam, hazır benimki.
Tata!
Bunu nasıl hazırlayacağız?
Tata!
İki tarafı da var ama nasıl yapacağız arkadaşlar? Bunun yapımcısı çok kötü yapmış. Değil mi?
Ben yapıyorum.
Ver bana günü. Ver bana günü. Tekerlekli tamam.
Başka yok mu? Ya, hepsini
Arkadaşlar bunu nasıl yapacağız biz? Neyse bunu sonra annemize yaptırırız. Kalsın bu kenardan.
dur bakayım. Hemen dergimi alıyorum. Arkadaşlar. En güzel dergi.
Arkadaşlar.
Aa! Bu ne böyle?
Ama ya ben ne ya. Evet, bakayım neymiş. Aa.
Dergimi aldım.
Bu nereden çıktı?
Arkadaşlar. Bundan.
Ana traktör eşleştirme kartları. Ha anladım. Arkadaşlar bu nasıl bir oyun anladım. Bunu ortadan kesiyorsunuz. Hafıza kartı. Arkadaşlar bu hafıza kartı.
Aa, en sevdiğim çizgi film bu.
Bluey, Kral Şakir, Neşeli Dünyam, Sünger Bob.
Tabii
Ya evet ama göster dedi. Hızlı ayaklar.
hepsini sevdim.
Zanyon.
Şunları sevmiyorum.
Evet. Onları izlemedik ki çünkü. Bu ne dergisi? Minik K çocuk dergisi işte. Benimki dergi çocuk dergisi. <laughs> Arkadaşlar ben bu filmi çok seviyorum. Bilmiyorsunuz ama. Girelim.
Ben göstereceğim. Tata şu film.
Arkadaşlar şu video. Şu.
Ya video değil.
<laughs> Arkadaşlar 7 dakika olmuş.
Film. Önce ben bir şu hortumu bulayım. Hortum hortum. Tamam.
Abi buraya bir şey bulma.
Kuş kuş kuş.
Boş ver kardeşim. Bunları sonra buluruz. Arkadaşlar. Hadi bunları bulmak için ben birazcık etkinlik
Abla kalem getirir misin bana da?
getiriyorum.
Arkadaşlar yapmam kalem değil. Aa arkadaşlar ya. Göstereyim mi?
Geliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar göstereyim mi?
He.
Bakar mısınız?
Ya neden benimkini aldın? Bu kadar kalemimiz var maalesef.
Ben bunu kullanıyorum.
Arkadaşlar ben bunu alıyorum.
Daire için alıyorum.
Ancak ben daire için alıyorum. Nerede buldum? Yakından bak diyor arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir şey.
Abla dursan görmüyorsun ya arkadaşlar.
Arkadaşlar boyamaya geçtik.
Çapa çapa nerede çapa?
Aa kırmızı yok arkadaşlar. Kullanacağım maalesef.
Çapa! En zor şey çapa.
Bulamadı beceriksiz.
Çapa!
Çapa mı o? Kazık kazık. Pü sana pü.
Buna.
Dur bir dakika. Ördek. Ördek havuzlarda bir yerde. Şuralarda bir yerde.
Bir dakika. Ördek var mı?
Kenar. Aa, burada burada.
Ya.
Tavşancık nerede?
Ben böyle gidiyorum. Elmayı vuracağım. Hangi elma?
Yok değil. Yapraklı elma olacak. Belki bazı hayvanların ağzında olabilir. Diyecektim. Değilmiş.
Tavşanda sıra.
Arkadaşlar çok güzel bir boyamam.
Tavşan yazıyorum.
Arkadaşlar ekranı kapatmam lazım. Şu an donduracağım. Ve başlayalım. Özür dilerim.